Merhabalar. Mişkan'ın açılış töreni Şemini Peraşası'nın bel kemiğini oluşturur. Yedi günlük bir miluim sürecinden sonra Tanrı artık Mişkan'ın açılışı için onay vermiştir. Aaron ve oğulları Kohen Gadol ve Kohen olarak görevlerine atanmak üzeredirler. Bugün Bene İsrail için bir bayram günüdür. Ancak ne yazık ki Nadav ve Avihu tarafından gerçekleştirilen bir yanlış sonucunda bu mutlu gün bir trajediye döner. Bu trajedinin sebebi Nadav ve Aviyu'nun dışarıdan yabancı bir ateş getirmeleriyle ortaya çıkar. Halbuki Tanrı herhangi bir ateş getirilmesini emretmemiştir. Bu, Tora'yı okuduğumuz melodik işaretlerde de vurgulu bir taam olan, vurgulu bir işaret olan teretame ile simgelenir. Nadav ve Avihu bu kararlarını ne babaları Aaron'a danışırlar ne de toplumun lideri olan Moshe Rabenu'ya. Hatta ve hatta midraşik bilgilere göre kendi aralarında bile bu konuyu konuşmazlar. Nadav ve Avihu kutsal bir yere gelirken yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi olan alkollü bir şekilde Bet Amikdaş'a veya Mişkan'a gelme yanlışını yaparlar. Onların yanında bir takım diğer yanlışlar da eklenince Tanrı Nadav ve Aviyu'yu cezalandırır. Bu noktada Aaron Akohen'in gerçekten korkunç bir trajedi yaşadığını söylemek hatalı olmaz. Ancak buna rağmen Aaron Akohen bir taş gibi hareketsiz kalmayı becerir. Tora, Vayidom Aaron, Aaron sustu derken inanılmaz bir mesaj vermektedir. Aaron Akohen gibi büyük sadikler ne zaman konuşulacağını, ne zaman susulacağını bilen insanlardır. Burada bize oldukça önemli bir mesaj, önemli bir ders vardır. Birbirimizle konuşmadan, istişare etmeden, danışmadan kendi kafamıza göre eylemleri yapmak asla doğru değildir. İstişare etmek, konuşmak, hatta Tanrı'nın insanı yaratırken meleklere danıştığını düşünerek bunu mutlaka yapmak, yani birbirimizle konuşarak, istişare ederek bir şeyleri başarmak, bir şeylere karar vermek son derece önemlidir. Hayatımızın trajedilerinin ortadan kalkıp mutlu günlere yelken açtığımız zamanlara erişebilmek dileğiyle. Şabat Shalom.